Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dolabımda kalan ufak tefek sebzeleri değerlendirmek için nefis bir kahvaltılık hazırladım. Ekmeğinizi bana bana yiyeceğiniz, çok seveceğiniz bu lezzeti mutlaka deneyin diyorum. Nasıl yapmışım hemen tarifine geçiyorum. Tavamızı şöyle 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Ocağımızın altını açalım. Bir tane yarım ay şeklinde doğradığımız kuru soğanı hemen şöyle 1 dakika boyunca kavuralım. Çok fazla kızarmasını beklememize gerek yok. Hemen üzerine 1 adet kapya biber, 1 adet de yeşil sivri biberi jülyen şekilde, ince uzun şekilde doğradım. Soğanlarımın üzerine ilave ediyorum. Onları da soğanlarla birlikte soteliyorum. 1 dakika kadar biberleri de soteledikten sonra doğradığım şöyle 400 gram kadar mantarım vardı dolapta. Mantarları da şöyle yarım ay şeklinde doğrayıp biberlerin üzerine ekleyerek birlikte sotelemeye devam ediyoruz. Hemen üzerine lezzetini artırmak için şöyle bir diş sarımsağımı küçük küçük diş diş çok minik şekilde hemen üzerine doğruyorum. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Dişe gelir şekilde olmasını istemiyorsanız rendeyle rendeleyebilirsiniz. Sarımsaklı da şöyle bir tur kavurup suyunu salıp çekene kadar mantarımızı kavuralım. Üzerine tuzunu ilave edelim. Birazcık karabiber ilave edelim. Çok hafif suyu kalmış. Bakın hemen yumurtalarını bırakıyorum. Yumurtalar pişene kadar bu suyu da mantarları pişirmeye idare edecektir. Mantarlarımız pişti. Hemen yumurtalarını da şöyle boşluk açarak bırakıyorum. Aslında aklımda şöyle çok yarı pişmiş bir yumurta olması vardı arkadaşlar. Ama birazdan göreceksiniz biraz fazla pişirmişim ben. Evet, yumurtaları kırdık. Yumurtaların üzerine birazcık tuz serpelim. Tuzsuz olmasın. Üzerine bir kapak kapatıp 2-3 dakika kadar pişirmeye bırakıyoruz. Benimki birazcık bir tık fazla pişti arkadaşlar. Siz böyle yumurtaların üzerinin bembeyaz olana kadar beklemeyin. Üzerleri sarı iken alın ki ekmek bandığınızda böyle akışkan bir kıvamda olsun yumurtalar. Hemen şöyle servis tabağına alıyorum.
Şöyle ekmekle yumurtayıp böyle akışkan olacağını düşünmüştüm ama kayısı kıvamında bir yumurta elde ettim. Dediğim gibi siz benden bir tık ya da bir dakika daha kısa sürede pişirin arkadaşlar. Yumurtaları kontrol edin. Şöyle ekmeğinizi bana bana nefis bir kahvaltı edebilirsiniz. Bugünlük de benden bu kadar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Malzeme listesini videonun altına bırakıyorum.